Merhaba arkadaşlar. Sıradaki konumuz dünyanın şekli ve sonuçları. Dünyanın şeklinde bizim geoid ve küresel diye üzerinde duracağımız iki terim karşımıza çıkar. Geoid ne demekti arkadaşlar? Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olması durumuydu gençler. Buna bağlı olarak arkadaşlar üç kelime karşımıza çıkıyor. Biz bunu ne olarak kodlayabiliriz? Y kare artı Ç. Nedir bunlar? Yarıçap, yer çekimi ve çevre uzunluğu kelimelerini gördüğümüz zaman bunların geoid ile ilgili olduğunu hatırlayalım. Bunları biraz daha açalım. Neydi bunlar? Şimdi kutuplardan basık olduğu için kutbun yarıçapı daha kısadır ekvator yarıçapından. E bu durumda yer çekimi kutuplarda daha çok olmaktadır. Yani kutuplarda tartıldığımız zaman ekvatorda tartıldığımız günlere göre, yani zamanlara göre daha ağır geliriz gençler. Bir sonuç daha çevre uzunluğu. Kutupların çevre uzunluğu, daha doğrusu kutuptan geçirilen yarım çizgi meridyendi. Her iki tanesini birleştirdiğimizde meridyen dairesi oluşur. Ekvator yarıçapından kısadır. Neden? Geoid olduğu için. Kutuplar basık, ekvator şişkin olduğu için gençler ne oluyordu? Çevre uzunlukları farklı oluyordu. Lütfen dikkat. Yarıçap, yerçekimi, çevre uzunluğu, y kare artı ç. Bu kelimeleri gördüğünüz zaman aklınıza lütfen geoid gelsin gençler. Küresel nedir? Geoid nedir? Geoid'i anlattık. Küreselden kasıt arkadaşlar yandaki yuvarlaklıktır. Yani basıklık olsa da olmasa da küresele bağlı durumlardır bunlar. Yani olan durumlardır. Şu durumlar geoid olmasaydı olmayacaktı. Yani dünya geoid değil de, basık değil de yüz yuvarlak olsaydı arkadaşlar yer çekimi, yarıçap ve çevre uzunluğu durumları yaşanmayacaktı arkadaşlar. Küreselin sonuçları nedir gençler? Şöyle bir düşünelim. Güneş ışınlarının ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralması arkadaşlar bizim en önemli ve birinci sonucumuzdur. Buna bağlı olan durumları biz yıldızlarla gösterdik. Güneş ışınlarına bağlı olarak yaşanan belli başlı durumlar vardır. Birinci durum sıcaklık. Sıcaklık arkadaşlar güneş ışınları büyük açıyla geliyorsa, dik açıyla geliyorsa sıcaklık yüksek olur. Kutuplara gidildikçe eğik açıyla geldiği için sıcaklık ne yapıyor? Azalıyor. Kutuplara gidildikçe sıcaklık azalır. Buna bağlı olarak gençler, ekvatorda aşırı ısınmadan kaynaklı gençler termik alçak basınç alanı oluşmakta. Kutuplarda da soğuk havanın etkisiyle termik yüksek basınç alanı oluşmaktadır. Lütfen dikkat, termik kelimesini gördüğünüz anda küresel diyelim diyeceksiniz.
Kutuplarda yüksek basınç, ekvatorda termik alçak basınç. Gölge boylarına baktığımız zaman yine güneş ışınlarına bağlı olarak gölge boyları kutuplara gidildikçe uzar, ekvatorda gölge boyları kısadır. Lütfen dikkat, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül günlerinde ekvatora dik açıyla geldiği için gölge oluşmama durumları vardır. Bu eksen eğikliğinde üzerinde duracağımız bir ayrıntı. Şu an için işimize yaramaz. Genel anlamda ekvatordan kutuplara gidildikçe gölge boyları uzar diyeceğiz. Buharlaşma ve tuzluluk. Güneş ışınları büyük açıyla geldiğinde sıcaklık çok oluyor. Sıcaklık çok olduğunda gençler buharlaşma şiddeti çok fazla olacak ve geriye tuzluluk da, tuzluluğun da fazla olduğunu göreceğiz. Ekvatorda buharlaşma da çoktur, tuzluluk da çoktur gençler. Kutuplara gidildikçe sıcaklık azaldığı için buharlaşma da azalacak, tuzluluk oranı da, denizlerdeki tuzluluk oranı da buna paralel olarak azalacaktır arkadaşlar. Yansıtma ve tutulma olaylarımız vardı bizim. Neydi bu yansıtma ve tutulma? Ee, arkadaşlar ekvator büyük açıyla aldığı için güneş ışınlarını çok yansıtır ve az tutar. Bu yüzden ekvatorda yansıtma çoktur, tutulma azdır. Kutuplar soğuk olduğu için güneş ışınlarını eğik açıyla alıyor, soğuk oluyor. Dolayısıyla güneş ışınlarını yansıtmaz, tutar. Soğuk olan yer ışınları yansıtmaz gençler, az yansıtır. Tutulma oranı da fazladır gençler. Lütfen unutmayalım. Ekvatorda yansıtma her zaman için azdır. Pardon, ekvatorda her zaman yansıtma çoktur, tutulma azdır. Kutuplara gidildikçe yansıtma azdır, tutulma çoktur. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi yine güneş ışınları kutuplara gidildikçe eğik açıyla gittiği için sıcaklık kutuplara gidildikçe azalıyor. O zaman ben kalıcı karların indiği seviyeyi en alt sınırlarda görebilirim. Sıfır metre bile arkadaşlar erimeyen karlarla dolmuştur. Sıfır metrededir. Yani alçaktır kalıcı kar alt sınırı. Lütfen dikkat. İster kalıcı kar alt sınırı olsun, ister üst sınırı desin. Ormanların üst sınırı, tarımın üst sınırı, yerleşmenin üst sınırı hiç önemli değil. Alt ya da üst sınır kutuplarda her zaman alçaktır ifadesini kullanacağız. Ekvatorda sıcak olduğu için ormanlar yükseklere kadar çıkabilir. Tarım yükseklere kadar yapılabilir. Yerleşmeler yükseklere kadar. Hatırlayalım, iki bin metrenin üzerinde e, olurdu yerleşmeler. Bu sınırlar ekvatorda yüksekti, kutuplara gidildikçe alçalır ifadesini kullanacağız. Unutmayalım. Burada da resim üzerinde kalıcı kar ekvatorda beş bin metrelerde, öyle bir dağ varsa anca görülebilir. Kutuplara gidildikçe arkadaşlar kalıcı kar orta kuşakta iki bin metreye iniyor. Ee, kutuplarda sıfır metreye kadar kalıcı karın indiğini görebiliyoruz.
İkinci sonucuna bakarsak arkadaşlar çizgisel hızın olduğunu görürüz. Çizgisel hız nedir? Şimdi dünya küresel olmasına bağlı olarak güneşe ekvator kısmı küresel olduğu için daha yakındır. Kutuplarda güneşe daha uzaktır. Ekvator güneşe yakın olduğu için arkadaşlar aradaki mesafe az olmaktadır. Bu yüzden hızlı bir şekilde döner. Biz bunu nasıl ifade ediyorduk? Yer çekimi ekvatorda çoktur. Kutuplara gittiğimizde ekvator dünya ile güneş arasındaki mesafenin uzak, çok olduğunu görürüz. Bu yüzden çizgisel hız kutuplarda azdır. Bunun doğal bir sonucu da tan ve gurup vakitleridir. Yani tan ve gurup vakitleri arkadaşlar güneş ışınlarına bağlı bir durum değildir. Çizgisel hıza bağlı bir oluşumdur, bir olgudur. Ne oluyor? Çizgisel hız ekvatorda fazla hızlı döndüğü için güneşin doğuşu ve batışıydı bizim tan gurup sürelerimiz. E, ekvatorda çok yavaş bir zamanda doğup batar, doğup batar. altı dedin mi doğuyor örneğin, on sekizde batıyor. Her gün on ikide doğar, on iki gündüz on iki gece olacak şekilde. Ama kutuplarda gençler altı ayda bir gündüz yaşanıyor, altı ayda bir gece yaşanıyor. O zaman tan ve gurup neydi? Gece ve gündüzün oluşması için, güneşin doğması ve batması için geçenki süreydi gençler. Ekvatorda bu süre çok kısaydı, kutuplarda ise bu süre çok uzundu diye bilmekteydik. Bizim kutup yıldızının görünüm açımız da vardır, açısı da vardır. Kutup yıldızı kuzey kutbunda bulunan bir yıldızdır. Ve kutup noktası doksan dereceydi. Yıldızı doksan derece ile görür arkadaşlar. Güney yarım küre buradaki yıldızı görememektedir. Bunun sebebi küresellik. Şimdi arkadaşlar kuzey yarım kürede bulunan her enlem derecesi kendi derecesiyle kutup yıldızını görür. Mesela biz Hatay olarak otuz altı derecesindeyiz, paralelindeyiz arkadaşlar. O zaman kutup yıldızını otuz altı dereceyle görürüz gençler. Ekvator son gören yerdir arkadaşlar. Buna bağlı olarak belli başlı sorular türetilebilir. Mesela kutup yıldızını kırk derecelik açıyla gören bir yerin ekvatora uzaklığı kaçtır? Nasıl hesaplanabilir? Kutup yıldızını kırk dereceyle görüyorsa gençler, o zaman enlem derecesi kırktır. Ekvatora uzaklığı da kırk paralel olduğuna göre arkadaşlar kırk çarpı yüz on birden dört bin dört yüz kırk kilometre çıkacaktır arkadaşlar. Böyle sorular da türetilebilir. Sonuçlara devam edelim. Dördüncü maddeye bakacak olursak arkadaşlar haritalarda bozulmalar meydana gelir. Küresel bir şekil olduğu için e, biz bir yuvarlak cismi düz bir kağıda bastıramayız. Yani orijinali bozulur. Olduğu gibi e, gerçeği aktaramayız. E, dolayısıyla arkadaşlar haritalardaki bu bozulmaları en aza indirebilmek için projeksiyon adını verdiğimiz harita çizim yöntemleri çıkarılır. Nedir bu projeksiyonlar gençler? Üç tip projeksiyonumuz vardı bizim. Birinci tip projeksiyonumuz silindir projeksiyon. Nerenin çiziminde kullanılırdı arkadaşlar? Ekvator çevresinin çiziminde kullanılırdı gençler. Ekvatordaki ülkelerin çiziminde bozulma az olur. Silindirde çizildiği zaman, kutuplara yakın ülkelere çizildiğinde ise bozulmalar çok olur. Mesela kim var ekvatorda? Hatırlayalım o ülkeleri. Brezilya, Peru, Uganda, Ekvador, Kenya, Endonezya, Malezya, Papua Gine, Filipinler. Bunlar ekvatora yakın olan ülkelerdi gençler. Bunlar silindirle çizildiğinde bozulmaların az olduğu ülkelerdir. Kutuplara yakın olan ülkelerde ise silindirle çizildiğinde bozulmalar çok olurdu. Konik projeksiyon ikinci tip projeksiyonumuzdu. Neydi konik projeksiyon arkadaşlar? Orta kuşaktaki ülkelerin çiziminde kullanılır. Kim var orta kuşakta? Genellikle dar alanların çiziminde kullanılıyor. Türkiye var, Yunanistan var, Fransa var, Kazakistan, Kırgızistan, A B D, Çin gibi ülkeler arkadaşlar orta kuşakta yer aldığından, ortada güneyde de kuzeyde de olabilir bu, e, konik projeksiyonla çizilir gençler. Bir de son olarak düzlem projeksiyonumuz vardı. Düzlem projeksiyonu kutuptaki ülkelerin çiziminde kullanılırdı. Kutupta hangi ülkeler vardı? Kanada, Rusya, Norveç, İsveç, Finlandiya, Grönland. Bu alanlar arkadaşlar düzlem projeksiyonla çizildiğinde bozulma çok az olmaktadır. Ama düzlemle ben ekvatordaki ülkeleri çizersem bozulma çok olur gençler. Şimdi paralellerin çevre uzunlukları arkadaşlar ekvatordan kutuplara gidildikçe ne yapardı? Daralırdı, küçülürdü. En geniş paralelimiz küreselliğe bağlı olarak ekvator, kutuplara gidildikçe daralıyor. Kutuplarda ne halini alırdı arkadaşlar? Nokta halini alırdı. İki paralel arası mesafe hiçbir yerde değişmez. Her yerde yüz on bir kilometre. Lütfen dikkat, sorularda karşımıza çıkar. İki paralel arasında zaman farkından söz edemeyiz. İki paralel arasında dört dakika diye bir şey, bir durum yoktur. O iki meridyen arası mesafe zaman farkı için geçerli bir durumdur. Meridyenlerin durumu nasıl değişirdi arkadaşlar küreselliğe bağlı olarak? İki meridyen, şöyle meridyenleri düşünelim. Meridyenler kutuplarda ne yapıyordu? Birleşiyordu. Ve meridyenlerin arkadaşlar çevre uzun boyları eşitti. Çünkü küresel bir şey. Hepsi kutup noktalarında birleşiyor, boyları eşitti.
İki meridyen arası sadece ekvatorda yüz on bir kilometreydi ve bu mesafe kutuplara gidildikçe daralıyor. Kutuplarda sıfır kilometre, yani birleşiyordu. Ama iki meridyen arası dakika zaman farkı her yerde dört dakikaydı arkadaşlar. Son maddeye bakalım. Bizim izdüşüm alan diye bir terimimiz vardı. Bunu biz e, coğrafi konum konusunda üzerinde durmuştuk. Onu biraz belirtmiştik. Coğrafi konum neydi arkadaşlar? Sadece enleme paralele bakarak bir ülkenin kapladığı alandı. Lütfen dikkat. Bir ülkenin eğer enlemleri aynıysa, kuzey ya da güney hiç önemli değil. Mesela on ila otuz arası güney, on ila otuz arası kuzey. Enlem derecesi aynı mı? Aynı. Ve boylamlarının aynı olmasına gerek yok. Boylam farkının aynı olması gerekiyor. Ne demek bu? yirmi ile otuz on meridyen var arada. yetmiş ile seksen on meridyen var arada. Eşit bir fark vardır. O zaman bunların izdüşüm alanı eşittir diyorduk. Lütfen dikkat. Enlem dereceleri kesinlikle aynı ama boylam farkları sadece aynı olan noktaların izdüşüm alanları aynıydı. Ama şunların izdüşüm alanı birbirinden farklıdır. Küreselliğe bağlı olan bir sonuçtur bu gençler. X'e bakıyorum. sıfır ile on enlemi arasında bulunuyor. Y ise kırk ile elli enlemi. Hocam orada da on paralel, orada da on paralel var dediğinizi duyar gibiyim ama önemli olan kapladığı alandır. X'in iz düşümü daha büyüktür Y'ye göre arkadaşlar. Lütfen düşmeyelim. İz düşümün eşit olabilmesi için enlem derecelerinin aynı olması gerekiyor. Boylamı farklı olsa da olur. Yeter ki farkı on meridyen varsa orada da on meridyen. yirmi meridyen varsa orada da yirmi meridyen. Kaçla kaç arası olduğu önemli değil. Fark aynı olsun yeter. Ama enlem dereceleri kesinlikle aynı olmalı ki ben e, izdüşüm alanları eşittir diyebileyim. Lütfen dikkat. Bunu harita bilgisinde de sorarlar. Yine böyle geriye dönük tekrarlar yaparak arkadaşlar e, bu coğrafi konum harita bilgisi ile ilgili e, paralel soruları hatırlamaya çalışalım. Ekvatorda izdüşüm alan büyük olduğu için ben ekvatordaki bölgelerde küçük ölçekli harita kullanırım. Yani çok küçültmek durumunda kalırım. yüz on bir kilometre. Kutuplara gidildikçe bu mesafe ne yapıyor? Daralıyor. E zaten dar bir alan. Çok küçültmeye gerek yok. Büyük ölçekli haritalar kullanılabilirdi arkadaşlar. İzdüşüm bizim için önemli. İzdüşüm ile ilgili arkadaşlar çok soru tipi gelir.
Yine dünyanın şekli ve sonuçlarına bakarak arkadaşlar bir sonuç, bir madde daha ekleyebiliriz. Gece gündüzün ardalanması arkadaşlar yine küreselliğin bir sonucudur. Hem günlük hareket hem de küreselliğin sonucunda oluşan bir e, durumdur gençler. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz günlük hareket e, ve sonuçları. Günlük hareketin diğer adı bizim için önemli çünkü bazen karıştırılabiliyor, eksen eğikliği ile e, karıştırılabiliyor. Bu günlük hareketin diğer adı eksen hareketiydi arkadaşlar. Eksen eğikliğinin diğer adı yıllık hareket olarak, yani diğer adı değil, yıllık hareket eksen eğikliğinin sonuçları aynıydı. Günlük hareketin diğer adı eksen hareketiydi gençler. Şöyle bir bakalım. Birinci sonucumuz arkadaşlar gün oluşur. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucunda bir gün oluşur. Gece gündüz oluşur döndükçe. Yönler oluşur. Doğu, batı, kuzey, güney, her zaman için sağ taraf <coughs> doğu olarak kabul edilecekti. Sol taraf batı olarak kabul edilecekti. Gün içinde burası çok önemli. Dördüncü madde bizim için çok önemli. Gün içinde güneş ışınlarının düşme açıları arkadaşlar değişiyor. Buna bağlı yaşanan belli başlı durumlar vardı. Bunları hatırlayalım. Günlük sıcaklık ve basınç farkları oluşuyor arkadaşlar. Gün içinde güneş tepeye çıktı, doğdu, tepeye çıktı ve battı. E, gün içinde sıcaklık aynı kalmaz, basınç aynı kalma kalmaz. Buna bağlı olarak kara ile denizler farklı ısınır ve soğur. Böylece meltem rüzgarları meydana gelir. Yine buna bağlı olarak mekanik ya da diğer adıyla fiziksel çözünme meydana gelirdi gençler. Bu bizim ilk önemli kısmımız. Lütfen unutmayalım, bu çokça sorulan bir soru tipidir. Gün içinde güneş ışınlarının düşme açılarının değişmesine bağlı yaşanan durumlar hangileridir? Hangisi bunlardan biri değildir? Bu bir başlıca soru tipimizdir. Günlük sıcaklık ve basınç farkları oluşuyor. Günlük e, rüzgarlar dediğimiz arkadaşlar meltemler meydana geliyor. Fiziksel, mekanik ufalanma meydana geliyor. E tabii ki buna bağlı olarak gün içinde güneş ışınları değişecekse gölge boylarında da gün içinde değişiklik olacaktır. Bu bizim dördüncü ve önemli maddemizdi. Lütfen dinleyelim. Günlük hareket arkadaşlar her zaman için batıdan doğuya doğru olmaktadır. Buna bağlı da oluşan, oluşan önemli böyle sorulan, üzerinde durulan bir soru tipi var. Batıdan doğuya doğru döndüğü için doğudaki bir yerde güneş daha önce doğar. Güneş daha önce doğduğu için öğle vaktini daha önce yaşar. Yerel saat daha ileridir arkadaşlar. Dolayısıyla lütfen dikkat. Bu soru tipiyle ilgili böyle sorular gelir. Şu kelimeleri gördüğünüz zaman bunların oluşma durumu batıdan doğuya doğru dönmesi. Yani güneşin dönüş yönü, pardon, dünyanın dönüş yönüdür gençler.
İleri, geri, önce, sonra, erken, geç, sağ, sol. Bu olaylarla ilgili bir ifade kullanıyor ise soruda öyle bir vurgu varsa bu durum dünyanın günlük hareketinin dönüş yönü ile ilgilidir diyebiliriz. Evet, bu sağ sol üzerinde biraz durmakta yarar var arkadaşlar. Kuzey yarımkürede rüzgarlar saat ibresi yönünde, yani sağa doğru sapma gösterir arkadaşlar. Güney yarımkürede ise rüzgarlar dünyanın, pardon saatin saat ibresinin tersi yönde sola doğru sapma gösterir gençler. Şu altıncı maddeye bakalım. Dünyada biz dünyanın şeklinde termik olayına vurgu yapmıştık. Termik basınç iki taneydi. Ekvator termik alçak, kutuplar termik yüksek. Burada da arkadaşlar dinamik basınçlar oluşmaktaydı. Dinamik neydi? Dünyanın dönmesinden, hareketinden, dinamizminden kaynaklı basınç alanlarıydı gençler. Lütfen hatırlayalım. doksan, pardon otuz ile altmış enlemleri arkadaşlar bizim basınç, dinamik basınç alanlarımızdı. otuz enlemleri dinamik yüksek basınçtır. altmış enlemleri ise dinamik alçak basınçlardı arkadaşlar. Dinamik kelimesini gördüğümüz zaman bizim aklımıza günlük hareket gelecek. Termik kelimesi denildiği zaman dünyanın küreselliği, şekli gelecekti arkadaşlar. Yedinci maddemize bakalım. Şimdi dinamik otuz altmış arasında rüzgarlar, basınç alanları oluştu. Arkadaşlar bir rüzgarın oluşabilmesi için öncelikle basınç farkının oluşması gerekiyor. E, dolayısıyla din, biri dinamik yüksek, biri dinamik alçak <coughs> alanı oluştuğu için arkadaşlar sürekli rüzgarlar ortaya çıkıyor. Ve bunlar bunların yönlerinde sapmalar meydana geliyor. Lütfen dikkat, çok önemli bir soru tipi. Dünya küresini çizeceğiz. Ekvator termik alçak basınç, otuzlar dinamik yüksek basınç, altmışlar dinamik alçak basınç ve doksanlar termik yüksek basınçtı gençler. Şimdi ben bu şekli nasıl çizerim? Bize biraz karışık gelmiş olabilir. Şöyle çizeceğiz. Bir yöntemi var. Ben buraya bir K harfi çizdim. K'nın doğrultusunda okları lütfen çizelim. K olacak şekilde kuzeyde bakın şu doğrultuda çizeceğiz. Bu bir taktik, bu bir yöntem. Şu da arkadaşlar K'nın alttaki çizgisi doğrultusunda olan çizgilerdir gençler. Güneyde şu şekil, kuzeyde şu şekilde sağa doğru, güneyde de sola doğru çizersem K harfi ortaya çıkar.
Lütfen dikkat. Bizim çok güzel bir kodumuz vardı. Titanic denizin dibine tosladı. Nedir hocam bu? Şimdi doksanı biliyoruz. altmışı çizdik, otuzu çizdik, ekvatoru çizdik. doksandan başlamak üzere Titanic denizin dibine tosladı. Aynılarını buraya geçir. Titanic battı. Araçsız insana ne derdik biz? Yaya derdik. Titanic denizin dibine tosladı ve insanlar ya ya araçsız insana yaya derdik değil mi? İnsanlar yaya, yaya kaldı. Yüksek, alçak, yüksek, alçak basınç şeklinde. Yani bunu ezberlemek zor geliyorsa önce bir K harfi çiziyorum dünya üzerinde. Ekvator otuz, altmış, doksanı çiziyorum. Kuzeyde K'nın şu çizgisi, güneyde şu çizgisi doğrultusunda yapacağım. Ve her zaman için ok yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğru çizeceğim. Yüksekten alçağa, oklar aşağı. Yüksekten alçağa, oklar yukarı. Yüksekten alçağa aşağı, yüksekten alçağa yukarı, yüksekten alçağa aşağı şeklinde çizeceğiz gençler. Bir de şurada önemli olan arkadaşlar şu K harfi yüksek basınçtan alçak basınca doğru estiği, aktığı, lütfen ona dikkat edelim. Sorularda e, ayrıntılı kısım burada, e, buradan gelir. Bir de son olarak arkadaşlar sekizinci maddeye bakacak olursak okyanus akıntıları oluşuyor ve yönlerinde halkalar meydana geliyor. Bu da arkadaşlar günlük hareketin sonuçlarından bir tanesidir.